Soğanımız tertemiz maşallah. Yenecek seviyede. Herkese afiyet olsun.
Tarla sahibi 80 dönüm tarlasını satamadı. Tarlada kaldı. Tüccarlar geldi almadı. Para vermedi adama. Adam da halk yesin diye müsaade etti. 3-4 gün 400 ton soğan var burada. Burada tarlada kaldı. Soğan halk topluyor. Şu an faydalanıyor. Allah razı olsun.
Herkes faydalandı işte. Pahalı, soğan pahalı. Alamıyorduk.
Millet soğan için sıraya girdi. Marketlerde 35 lira. Vatandaş Allah razı olsun hayrına burada tarlada serbest etti. Bütün milletimiz arkadaşımız topluyor sağ olsunlar. Muhtaç olduk sonunda kuru soğana.
Ben çiftçiyim. 70 dönüm soğan ektim. 500 bin kiraya verdim. 500 bin de diğer tohum ve gübre ilaç masrafım oldu. Tüccara satamadık. Hayrımıza, köylerimize, vatandaşlarımıza ücretsiz dağıtıyorum. Toplasın herkes.